Milliyet, Kara Kuvvetleri Hava Savunma Komutanlığı'nın Konya'daki garnizonunda Türkiye'yi havadan gelen tehditlere karşı koruyan kahramanlar ile yerli ve milli sistemleri iş başında izledi.
Sistemin böyle de bir özelliği var. Ee, gerçek hedef olmasına gerek yok. Kendi senaryolarımızı
Ekranda gördüğünüz bir hedef gözüküyor.
Hı hı.
Bunu angajman
Kara Kuvvetleri Hava Savunma Komutanlığı'nın garnizonu Konya'da ama görev yeri Konya değil. Onlar nereye göreve çağrılırlarsa oraya gidiyorlar. Ege'de, Irak ve Suriye'de Türkiye'nin sahada mücadele verdiği her noktada görev yapıyorlar. Bu yüzden adressizler. Kullandıkları sistemler son derece gelişmiş ve özel sistemler. Bu yüzden atama, tayin, terfi işlemlerinde adları geçmiyor. Göreve çağrıldıklarında gelişmiş silah sistemleriyle yirmi dört saat içerisinde intikale hazır hale geliyor, ardından kırk sekiz saat içerisinde görev yerlerinde harbe hazır hale geliyorlar. Biz doğamız gereği silah sistemleriyle ilgileniyoruz ama yeni dönemin savaş koşulları haberleşme üzerine kurulu. Aselsan'ın ürettiği Herix, hava savunma radarlarından alınan bilgileri birleştirerek gerçek zamanlı hava resmini oluşturuyor.
Kıymetlendirilerek burada tespit edilip bu ekranda kıymetlendirilerek e, diğer silah.
Tehdit değerlendirme ve silah tahsis algoritması ile en uygun hedef silah eşlemesinin yapılmasını sağlıyor. Bunu sadece bir yazılım olarak düşünmek hata olur. Herix, entegre edilmiş komuta kontrol üniteleri, hava savunma silahları, hava savunma radarları, haberleşme birimleri ve hava savunma sistem yazılımlarıyla komple bir paket. Terörle mücadele kapsamında başarısını en fazla ispat etmiş silahlardan birisi Korkut. Bugüne kadar iki yüze yakın saldırı girişimini başarıyla engelleyen Korkut sistemi iki araçtan oluşuyor. Komuta kontrol aracının arama radarı yirmi kilometrelik menzile sahip. Saldırı girişimini bu araç tespit ediyor. Tespit edilen hedef hemen silah sistem aracına devrediliyor. Üzerindeki otuz beş milimetreliklik silahlarla dakikada bin yüz mermi ateşlenebiliyor.